Kuzey valizini arabalarını doldurmuş. Parka gidiyor. <laughs> Hadi yürü. Valizimize doldurup gidiyoruz. Yavaş. Nereye gidiyorsun? Bak. Ne dolandın öyle? Dikkatli ol. Araba geliyor olabilir. Sağımıza solumuza bakacağız karşıdan karşıya geçerken. Değil mi oğlum? Hadi yürü. Kimse yok. Ben de kontrol ettim. Allah'ım valizi de elinde. Yavaş. Dikkatli. Tamam devam edebilirsin. Parka geldik. Ay. <laughs> Dikkat et. Oğlum. Allah'ım yarabbim bir de setlerden geçiriyor ya. Hadi geç. Hayır orada orada set yok. Hadi gir parka gir. Yoldan çekil. Araba gelir. Hadi gir bakalım. Bize valizinde neler var gösterecek misin? Gir bakalım önce parka gidelim. Hadi git. Yavaş. Sen tatile mi gidiyorsun yoksa? Valizini doldurdun. <laughs> Bir valizini aç da görelim. Ne yapacaksın? Kesin hepsini aşağı atacaksın parktan. Gel valizine bakacağız. Önce nasıl arabaların var bakalım. Koy bakalım valizini. Evet. Aç bakalım. Evet. Sürpriz mi? Bir valiz dolusu sürpriz. sürpriz. Bir valiz dolusu araba. <laughs> araba doldurmuş içine nasıl? Şuraya bakın. Arabalarını bize göster. O ne? Spiderman Spider arabası. Jeep. O ne? O da güzel bir karavan gibi bir şey. Değil mi? Bakayım. Bence de bu karavan. Başka neler varmış? Evet. Bakalım. Taksi gibi bir şey. Yeşil bir araba. Evet. Başka. On neydi? Şimşek McQueen varmış. Hepsi parka gelmiş. Aa, ambulans da gelmiş. Evet yardıma ihtiyacın olursa Ambulans çağırırlar değil mi oğlum? Arabaların yardıma ihtiyacı olursa. <laughs> Hadi bakalım göster. Oo, iki ambulans gelmiş. Çok araba var zaten anca yeter iki ambulans. Kaza olursa yardım ederler. Düşecekler ama ya. Dikkatli ol dizerken. Ben sana vereyim mi? Ha, sen... Evet ayaktayken. Daha güzel olur. Kırmızı bir arabamız var. Oo, hatfiyasımız var. O da bir minibüs gibi bir şey. Hamur mu bulaşmış? Tam bir şey olmaz anneciğim, bir şey olmaz. Koy onda, koy onda. Neden onda dizmiyorsun? Hamur var diye mi? Tam bir şey olmaz, hamurlar kurur. Hamur bulaştırırsan arabalarına böyle olur işte. İşte çöp arabası, çöp kamyonu. Başka neler var? Bir tane minibüs var, kargo arabasına benziyor. Kargo arabası zaten. Öyle mi? Bir tane Volkswagen varmış. Bir de spor bir araba var. Bütün arabalarının aldın sayılır. Ooo bir tane daha Hot Wheels varmış bakalım. Kuzey dizdi hepsini. Bir de şöyle yanına geç de bir resminizi çekeyim arabalarınla. Bana bak bakalım. <laughs> tamam. Ne, ne yapacaklar bunlar? Niye topluyorsun? Sürsene. Sür dizi dizi. Ben ben evet. Ben sürpriz ne sürprizi? Bence bir daha koymayalım, oynayalım. Ne bir şey yapacağım baba. Tamam. Ben de, ben de, ben de, ben de. E hepsini atma, hepsini atma yukarı bir iki tane al öyle hepsini atma kırılmasınlar kırılabilir kırılabilirler onları mı götüreceksin hadi al bakalım kapat, kapat. dur kapatalım <laughs> tamam hadi götür bakalım kaydıracağım mı küçükten kaydır istersen bilmem çok fırlamasınlar diye ne dersin küçükten kaydırsak olur mu büyükten mi hadi o zaman yürü hazırsın Bunlar burada kalsın. Beklesinler sıralarını. Hadi git bakalım sen. Onlar mı gelecek sonra? Tamam. Kuzey valizi kaydıraklara çıkıyor. <laughs> Arabalarını aşağı kaydıracak. Seni bekliyoruz her. Tamam. Çık bakalım kaydır. Evet. Ay çok da yukarıda. <laughs> Sakın valizini atma aşağı. Valizi mi atacaksın? Valiz kırılır olmaz. Araba kaydır Valizin tekerlekleri kırılır. Aa, olur mu? Bir daha kullanamazsın ama. Hangi arabayı yolluyorsun? Hot yolla. Onun tekerlekleri çok büyük. O güzel kayar. Arabalar kay kaydan kayacaklar. Onu mu kaydırıyorsun? Kaydır bakalım. Ah. Bak. Bak ötüyor kendi kendine. Aa! Ah. <laughs> da geldi. Eyvah. Ama bu takla attı hiç güzel kaymadı. Hayır hayır güzel güzel kaydır. Güzel. güzel. Şimdi sen gel. Ya bir kez de düzgün kaybı olmam be. <laughs> yavaş yavaş yavaş. Dikkatli ol. O ne? Çöp mü? Kalk. Kalk kalk kalk. kalk. Hı, aferin. Hadi gel. Gel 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 gel. Evet. Bak. Işıkları yanıyor mu? Yanmıyor. Yanıyor bazen ya. Ne olmuş ki buna? Kuzey, arabayı itiyorum sana doğru. Ama gelmedi. <laughs> çöp arabası gelsin. Nerede bu çöp arabası? Çöpleri toplasın. Parktaki yaprakları toplasın. Bak. Neyi alıp geleceksin? Valizi mi? Valizi kaydırma. Bak kırılır. Ha tamam. Valizle birlikte mi kayacaksın? Bu arabalar da seni aşağıda bekliyorlar. Oradan kayıyorsun bu sefer. Hadi bakalım. Kay. Tamam. Valiz de kaydı. Hop. Kuzey de kayıyor. Takıldın mı? <laughs> Hadi gel şu çöp arabasını sür de 1 iki yaprak doldur içine. Tamam. Baba. koyacağım. Yaprak var bak çöpünü doldur çöp arabasına. Şurada yaprak var arkanda. Gördün mü? Çöp arabasına doldur. Bakayım ne olmuş? Ne oldu anneciğim? Ne He, buldum ben. Dün buldum. Hadi doldur. Sakın yere oturma. Çöplerde olsun. Gelsin de boşaltsın. Bakayım bakayım. Bir dakika bakalım içinde. İçindekine bakalım. Aa! Ne kadar çöp varmış. Çöpçü bey, ne kadar çöp varmış. <laughs> Boşalttı. Evet. Göster bakalım. Ha Çöp mü yapıyorsun kendine? Bunun içine dolduracaksın öyle mi? Bir sürü yaprak var etrafta. Alabilirsin. Döküldü mü? Aa çıktı. Çöp arabasının kapağı da çıktı. Çok çöp doldurmasın en iyisi. Sonra takarız. Şimdi tek elimle nasıl takacağım? Dur neyse takmaya çalışayım. Nereye gidiyorsun? çöp arabası gidiyor. Sen ne yapıyorsun orada? Ayağa kalksana. Sen bebek misin emekliyorsun? Kalk. Kalk yürü. Ayağa kalk. Kalk düşmezsin. Düşmezsin oğlum. Düşmezsin kalkabilirsin. <laughs> Bir bebek arabalarına geliyor. Çöp araban dolmuş Kuzey. Geliyor. Burası da mı açılıyor bakalım? Oo, bir dakika bir baksaydı. Neresi açılıyor bir bakalım. Üstü de açılıyormuş. Bu ne? Bu dur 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 dur. Burada kepçesi mi var? Onu da göreyim. Oo. çıkmıyor. mu? Evet, çıkmıyor. Tamam çöp arabası işte çok güzel kapakları da var bu da kendi kendine gidiyor mu Ay, <laughs> oraya kadar gelebildi evet hayır çöp arabası kırılır hayır, hayır kaydıraktan kırılır ha? Burada, buradan kayma bence bak orada çöp var üstüne bulaşmasın bir şey değil mi? <laughs> Bak şunu kaydır, patlıyorsun. O çöp arabası, kaktirevalliye bindi, birazdan da düşer. Hop, hop. <laughs> hop, hop. Hop, düştü. 8 sapa sağlam. Çöp mü topluyor? Çöpleri toplasın, boş durmasın. Evet doldursun. Çok boş içi. İçi de olsun birazcık. Bugün hiç çalışmamış. Değil mi oğlum? Valizin de orada duruyor bak. Her yerde bir şeylerin var bize. Dağıtmışsın. Dağıtmadın değil mi? Oyun oynuyorsun oğlum. İstediğiniz zaman toplayacağız. işimiz bitince. Evet, birazdan toplayalım birazcık. Etrafta böyle durmasın. Hadi arkadaşlara da hoşçakal diyelim mi Kuzey? Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.